Son derece üzüntüye ve umutsuzluğa demiyorum ama her geçen gün alınan o acı haberler herkesi psikolojik olarak son derece etkiliyor. Ben sözlerime başlarken dün gelen acı haber ilimizde Göynük'ümüzün yetiştirdiği, Göynük ilçemizde yetişen çok değerli Sarpkaya ailesine bir ateş düştü. Bu ateş hepimizi burktu, hepimizi üzdü. Ben sözlerime başlarken dün kaybettiğimiz şehitlik mertebesine eren uzman çavuşumuz Ziya Sarpkaya'yı Allah rahmet eylesin diyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Ailesine, ilçemize, ilimize, tüm hemşerilerimize başsağlığı dileklerimle başlıyorum. Değerli misafirler, bugün burada yenilenen ve modernize edilerek açılışını gerçekleştireceğimiz olan mezbahanemiz 1985 yılında başlamış ve 1986 yılında dönemin belediye başkanı, her zaman rahmet ve şükranla andığım Erhan Gürsoy abimizin döneminde yapılmış. 1986 yılından bugüne kadar mezbahanemiz hizmet vermiş. Fakat 31.12.2012 tarihinde mevcut koşulları sağlıklı bir kesimhane olmadığı tespit edilerek ruhsatımız iptal edilmiş. Bir yerel yöneticinin en çok üzüntü duyduğu bir konudur. Kendi uhdesinde olan bir tesisin ruhsatsız işletilmesi gibi bu üzüntüyü yaşamamak için, bu ayıbı örtmek ve kapatmak için Mengen'de aşçıların başkenti, aşçılar diyarı olarak adlandırdığımız, iftihar ettiğimiz ilçemizde mezbahanemizin ruhsatsız çalışmasına müsaade etmeyeceğimizi belediye meclis üyesi arkadaşlarımla beraber kararlaştırdık ve çok değerli il müdürümüz ve il yöneticisi, tarım il yöneticisi arkadaşlarımızla mutabık kalaraktan yeni bir proje hazırladık. Binamıza ilave bölümler yaparaktan mevcut koşul ve şartlara, yönetmeliğe uygun bir şekilde biraz sonra açılışını yapıp birlikte gezdiğimizde de göreceksiniz. Mezbahanemizde Soğuk hava deposundan, sakatat odasından, deri odasından, ciğer odasına kadar hepsi yönetmelik ne emrediyorsa hepsini tamamladık. İl müdürlüğümüzden bir aferin aldık. Biraz sonra bu aferimizi, ruhsatı da bizlere bugün takdim edecekler. O ruhsatımızı da ben görevimi tamamlayıncaya kadar ruhsatımızın istediği koşul ve şartları daha da modernize ederekten tamamlayacağım. Benden sonraki arkadaşlarımız da aynı özeni göstereceklerine inanıyorum. Mengen'de bugün mezbahanemizde bir yıl 2012'den bugüne kadar 1503 adet büyükbaş, 152 adet küçükbaş muayenelerle beraber aktif bir şekilde devam etmiş. Tabii ruhsatımız olmayınca da bu süreç içerisinde kasaplarımız, kesim yapanlarımız devlet teşviklerinden de mağdur kalmışlar. Bu rakamlara değinmeyeceğim ama bundan sonra kasaplarımız ruhsatlı, sağlıklı, hijyenik koşulları mümkün olduğunca üst düzeye taşımaya çalıştığımız mezbahanemizde hem kasaplarımızın içi rahat edecek hem de kasaplarımızdan et ve ürünlerini alan hemşehrilerimiz, misafirlerimiz içine sinerekten bu ürünleri çok rahatlıkla kullanabilecekler. Mezbahanemizin modernizasyon öncesi 148 metrekareydi ve ilave yapılaraktan bugün 220 metrekareye çıkartılmıştır. Ve bu metrekare üzerinde bize toplam maliyetini de açıklayacağım. 120 bin TL civarında bize bir maliyeti olmuştur. Ben mezbahanemizi kasaplarımıza, halkımıza ve tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.